Yine dağlara çıktık. Yine size bir daire tanıtmaya çalışacağız. Didim Akbük'teyiz arkadaşlar. Fiyatını hemen söyleyeyim. dört milyon beş yüzden bir pazarlık var. dört milyon beş yüz bin T L'den pazarlık var. İki oda, salon, açık mutfak, eşsiz bir deniz manzarası var. Öyle bir manzara artık gerçekten yok bu devirlerde. Çevreyi gösterelim. Sonra dairemizin içini göstereceğiz. Denize ne kadar uzaklıkta? sekiz yüz metre uzaklıkta. Aidatlar iki bin yüz T L, aidatlar iki bin yüz T L. İşte fitness salonu var, bir şeyler bir şeyler ekstra var. Denize gitmek için günün içinde iki üç defa servisler denize sizleri götürüp getiriyor. Bu da aidatlar içinde iki bin yüz T L aidatları. Ne zaman güncellenecek aidatlar? Muhtemelen Temmuz ayında belki biraz daha çoğalır. Yani fazlalaşır aidatlar. Durum bu arkadaşlar. Araçla evinizin önüne kadar gelebilirsiniz. Havuzu da gösterelim. Evet. Bu yapıların denize en yakın olan çemberindeyiz. Sanırsam on iki on üç yaşındadır bu evler. Deprem yönetmeliğine uygun yapılmış. Deprem yönetmeliğine uygun yapılmış arkadaşlar. Güvenliği var. Sanki askeri bir kışlaya girersiniz gibi muazzam bir güvenliği var. Deniz karşıda. İlerideki deniz arkadaşlar halk plajıdır. Yani daha fazla bilgi almak herkes ister. Ancak bakın her tarafı çarşaf gibi gösteriyoruz. Yani navigasyon bile bu kadar şeffaf yapmaz. Ada parsel bu kadar yapmaz. Bakın iyice Akbük burası. Karşı Akbük'ün devamı. Burada ne oteldi bir otelin ismi? Makserya Otel ismi, doğru diyorum. Bu böyle. Bizim bina hangisi? Can, bizim bina hangisi diyor? Heh, bizim dairemiz bu arkadaşlar. Bakın bu çanaklar var ya, çanakların üstündeki balkon değil, onun üstündeki geniş bir balkon. Zaten o balkon bir eve bedel. Bir eve bedel arkadaşlar. O balkon bir eve bedel. Yani te, o dubleks değil, tek bu tarafa balkon bakıyor. Üstünde başkasının terası var. Yani üstte bizim değildir. Üstte dublekstir. Yani bizim size sunduğumuz normal ara kat, balkonu geniş iki artı bir dairedir. Fiyatı dört milyon beş yüz bin T L. Araçlarınızı işte buralara koyarsınız. Buralara koyarsınız. Buradan yürürsünüz. O merdivenlerden gidersiniz. Ya da o, bakın deprem dedim ya, deprem. Deprem. Allah'ın affettiğine hiçbir şey dayanmıyor. Ama o zaman dünya hepsi yıkılacak. En son burasının yıkılması lazım. Bak aylarca kepçeler bilmem neler burayı işte bir şeyler yaptılar. Oydular moydular. Böyle bir hali var. Evler deprem yönetmeliğine de uygun. Şimdi ne yapalım? Çelik kapıyı açıp eve girelim. dört milyon beş yüz bin T L, on iki on üç yaşında aidatlar iki bin yüz lira.
Hadi daire bakalım. İşte çelik kapıyı açmadan denizi görüyorsunuz arkadaşlar ve merhaba evimiz dedik. Salon ile mutfağımız bu arada, bir de iki odası var. Geniş mi geniş, bir de bir balkonu var. Evet. Yani bu, bu tip tatil beldelerinde bu balkonlar önemli. Balkonlar önemli. Şimdi su medeniyettir ya, su medeniyettir ya arkadaşlar. İşte diyen demiş, o yüzden demek ki bakın bu ayrı bir huzur verir. Psikiyatristler ya da psikologlar bilir. Yani psikoloji <laughs> bozuk, bizim de bozuk olabilir. Allah kimsenin psikolojisini bozdurmasın da insanları değişik değişik renkli odalara koyuyorlarmış. Ben bunu GATA'dan öğrendim. Bir askeri hekim bir askeri bir, bir odaya koy. Pembe miydi ne dedim, komutanım niye koydunuz? Şu anki ruh haline bu renkler hitap eder demişti. O yüzden benim her zaman ruh halime bu renk hitap eder. Turkuaz deniz ve balkonumuz bu arkadaşlar. Bakın üstte başka bir ev var. Altta başka bir ev var. Bahçe katı değil. Bahçe katın üstünün bir üstü. ikinci kat. Asansör yok. Aidatlar iki bin yüz T L. Yerinde görmeden de en son ne olur? Takas var mı? Bilmem yazıp <laughs> yazıp bir saat sonra yazıp ben cevap verdikten sonra bir saat sonra gör. Cevap yazıyorum. Sonra iki gün sonra gör. Sonra can istediği zaman bana yaz, can istemediği zaman yazma, mesajımı gör, görüp bir daha yazmamazlık yapmayın. Yani gel yerinde gör. Ve arkadaşlar salon ile mutfak bir arada. Herkese selam ancak biri yazıyor diyor bu ev kaç para, benim müşteri. Allah müşteri aradı. Abi bakıyorum yazıyorum iki gün sonra gördü. Bakayım öğleden sonra yazdı. Bakayım akşam bir daha yazdı. Ya arkadaş yani sen de ah, işte öyle yapmamak lazım. Salon ile mutfak bu. O iki odanın ikisi ebeveyn banyolu gel. Gel. Odanın biri bu. Bu, bu evler eşyasız olarak satılıktır. Bakın onu da kaçırmayın. Eşyasız. Zaten eşya süper de olsaydı bizimkiler diyecek ki ya eşya bana yaramaz. Şimdi eşya çıkarınca bu defa diyecektir ya eşyalı olsun. İşte insanoğlu da öyle. Ve arkadaşlar burası da birinci oda. Yine deniz manzarası başıma gelmiş. Ben de bazen <laughs> eşyalı evler tanıtıyorum ya. Sahipleri diyor eşyalı diyorum. Yok yok sen de eşyasız. Diyor niye? Diyorum şimdi sen eşyalı desen bizimkiler diyecek eşya bana yaramaz. O yüzden biz bu sefer eşyalı tanıtınca yaramaz diyenler bu defa diyor eşyayı da istiyorum. İşte öyledir. Ve birinci odayı gösterdik. Birinci odayı gösterdik. Aha. Bu şimdi bir mühendis yetişir ya, okul okur bir mühendise dil uzatmak değil ama okul okuyunca staj yapmayınca çok verimli olmaz diye düşünüyorum. Şimdi hayat mı tecrübe şey tecrübe mi eğitim mi, tecrübe daha iyi. Yani şimdi bizim atalarımız, babalarımız geçmişimizde mi tecrübeleri bizim eğitimden daha değerlidir. Eğitim başka ama tecrübe de başka. Yerine göre bu da etti ikinci oda değil mi Can Bey? İkinci odada bu perdeler, perdeler, perdeler kapalı, pencereler örtük. Aç bütün pencereleri. Evet pencereleri aç.
Evet, şimdi bu da e, haliyle on iki yaşında dört buçuk, biraz da pazarlığı var. E, bu manzarada yok yani, deprem mepreme de kayaları gördünüz. Kayalar, ondan sonra kayalar, kahyalar, numaram belli arkadaşlar. Tekrar diyorum, yerinde görün, edin. Kem, kem, kendinden vazgeçmiş bazı profillerin yorumlarını kaldırıyorum. Boşuna iyi dileklerde bulunursan, alırsan ya almazsan, e, iyi yaparsan yap. Ama ben garip yorumları hep kaldırıyorum. Eğer daha garip katıysa engelliyorum. Kendi yo- yorup <laughs> yazma. Ama abone de olsanız iyi olur. İyi insanlar. Sermayesizdir iyilik. Etkileşim olur. Durum bu arkadaşlar. Onu da söyledim. Çünkü çünkü ben o kadar çalışıyorum ya. Geçen bir sanırsam Halk T V'deydi. Sabah kahvaltı haberlerinde adama İsmail abi var ya, bir İsmail abi var Kütahyalı. Değil mi? O güzel bir gazeteci. İsmail Küçük. Yok İsmail abi, sen ismin aklıma gelmedi. Kurban oldu. O mesajlar geliyor, işlerinde başarılar diliyor diyor. İşime sarılıyorum, seviyorum. Muhtemelen İsmail abiydi. Şimdi adam gazeteci, adam dünya hitap ediyor. Büyük bir gazeteci. Ya adama iyi yorum yapınca o da benim gibi dedi ki ya işimizi sevdiriyorlar. Şimdi kötü yazınca adamın canı sıkılıyor ya, diyor ben ne yaptım zaten, bak o dağdan çıktım, terledim, anam ağladı ya, ev yapar ya da yapmaz. Varsayalım ev kötü. E ben demiyorum ki alın kaçırmayın. Yani sen de ben bilir kişi miyim? Ben ekonomi bakanı mıyım? Ben Avrupa Birliği'ne uyum mu yaptırıyorum? Ya kötüyse de iyi değil mesela. Ve <laughs> burayı da tanıttık. Kendi kendine gülene deli derler ama ben de kendime güldüm. Durum bu arkadaşlar. Saygılar, hürmetler, iyi günler.